Mevsimlerin oluşumu. Dünya kendi ekseni etrafında dönme hareketi yapar. Bir tam dönüşünü 24 saatte tamamlar. Bu durum sonucunda gündüz ve gecenin oluşmasına, gün içinde sıcaklık farkları oluşmasına sebep olur. Dünya kendi ekseni etrafında saat yönünün tersinde bir dönüş gerçekleştirir. Bu dönüşü ise batıdan doğuya doğru olur. Mevsimler güneş ışınlarının yıl içerisinde dünyaya gelme açısının değişmesi sonucunda oluşur. Güneş ışınlarının dünyaya gelme açısının değişmesine neden olan iki faktör vardır. Birinci faktörümüz dünyanın güneş etrafında dolanma hareketi yapmasıdır. Yine dünya güneş etrafında saat yönünün tersinde bir dolanma hareketi yapar. Dolanma şekli eliptiktir. İkinci durumumuz ise dünyanın ekseninin eğik olmasıdır. Dünyanın ekseni 23 derece 27 dakikalık bir eğikliğe sahiptir. Bunu yaklaşık olarak 23,5 derece olarak alabiliriz. Eksen ise kuzey ve güney kutuplarını birleştiren hayali çizgidir. Bu iki durum mevsimlerin oluşmasına, mevsimler arasında sıcaklık farkı oluşmasına, farklı bölgelerde gündüz gece süresinin farklı olmasına sebep olur. Mevsimlerin oluşumu, Kuzey Yarımküre için baktığımız zaman 21 Mart ile 21 Haziran tarihinde ilkbahar, 21 Haziran ile 23 Eylül tarihinde yaz, 23 Eylül ile 21 Aralık tarihinde sonbahar, 21 Aralık ve 21 Mart tarihleri arasında ise kış mevsimi yaşanır. 21 Haziran tarihinde Kuzey Yarımküre'de yaz mevsiminin başlangıcı, güneş ışınları bu tarihte büyük açılarla Kuzey Yarımküre'ye düşer. Güney Yarımküre'de ise kış mevsiminin başlangıcıdır. Güneş ışınları bu tarihte Güney Yarımküre'ye küçük açılarla düşer. Unutmayalım, Türkiye Kuzey Yarımküre'de yer alır. Önemli bir bilgimiz var. Yeryüzünün herhangi bir bölgesine güneş ışınları dik ya da dike yakın bir açıyla düşerse birim yüzeye düşen enerji miktarı yüksek olur. O bölgenin sıcaklık değerleri yüksek olur. Ya da güneş ışınları eğik bir açı ile düşerse birim yüzeye düşen enerji miktarı düşük olur. O bölgenin de sıcaklık değerleri düşük olur. 21 Haziran'da güneş ışınları öğle vakti kuzey yarımkürede dik olarak geldiği yer yengeç dönencesi olarak adlandırılır. 21 Haziran'da kuzey yarımkürede en uzun gündüz, en kısa gece yaşanır. Bu tarihten itibaren kuzey yarımkürede gündüzler kısalmaya, geceler ise uzamaya başlar.
23 Eylül tarihinde ise Kuzey Yarımküre'de sonbahar mevsiminin başlangıcı gerçekleşir. Güney Yarımküre'de ise ilkbahar mevsiminin başlangıcı gerçekleşir. Güneş ışınları her iki yarımküreye de aynı açılarla gelir. Güneş ışınları öğle vakti ekvatora dik açıyla düşer. 23 Eylül'de dünyanın her yerinde gece ve gündüz eşitliği yaşanır. Bu olaya ekinoks denilir. 21 Aralık tarihinde ise Kuzey Yarımküre'de kış mevsiminin başlangıcı, güneş ışınları bu tarihte Kuzey Yarımküre'ye küçük açılarla gelir. Güney Yarımküre'de ise yaz mevsiminin başlangıcıdır. Güneş ışınları bu tarihte Güney Yarımküre'ye büyük açılarla gelir. 21 Aralık'ta güneş ışınlarının öğle vakti Güney Yarımküre'de dik olarak geldiği enlem Oğlak dönencesi olarak adlandırılır. 21 Aralık'ta Kuzey Yarımküre'de en uzun gece, en kısa gündüz yaşanır. Güney Yarımküre'de ise en uzun gündüz, en kısa gece yaşanır. Bu tarihten sonra Kuzey Yarımküre'de ise geceler kısalmaya, gündüzler uzamaya, Güney Yarımküre'de ise gündüzler kısalmaya, geceler uzamaya başlar. Unutmayalım, gecelerin veya gündüzlerin uzayıp kısalmaya başladığı tarihlere gün dönümü denilir. Bizim iki tane gün dönümümüz var. Birincisi 21 Haziran, ikincisi ise 21 Aralık tarihleridir. 21 Mart tarihine geldiğimizde Kuzey Yarımküre'de ilkbahar mevsiminin başlangıcıdır. Güney Yarımküre'de ise sonbahar mevsiminin başlangıcıdır. Güneş ışınları her iki yarımküreye aynı açılarla gelir. Güneş ışınları öğle vakti ekvatora dik açıyla düşer. 21 Mart'ta dünyanın her yerinde gece gündüz eşitliği yani ekinoks yaşanır. Baktığımız zaman farklı yarım kürelerde farklı mevsimlerin yaşandığı görülmektedir. Bunun temel nedeni ise dünyanın ekseninin eğik olmasıdır. Önemli iki tane bilgimiz var. Birinci bilgimiz 21 Haziran'da kuzeye gidildikçe gündüz süresi uzar. 21 Aralık'ta güneye gidildikçe gündüz süresi uzar. İkinci önemli bilgimiz ekvator üzerindeki yerlerde yıl boyunca gece ve gündüz süresi daima eşittir.